Her hafta cuma akşamı yayınlanan A T V izleyici karşısına çıkan Ateş Kuşları akşam yayınlanıp yayınlanmayacağı araştırılıyor. Milli Yaz kararının ardından bazı dizilerin ekrana gelmemesi nedeniyle bu akşam Ateş Kuşları yok mu, neden yok, yeni bölüm ne zaman soruları gündem oldu. Başrollerini İlayda Alişan, Hande Soral ve Burak Tozkoparan'ın paylaştığı Ateş Kuşları ikinci sezonu ile ekranlara gelmişti. A T V ekranlarında yayınlanan Ateş Kuşları dizisinin yirmi sekizinci bölümü bu akşam yayın akışında yer alıyor. Ancak yayınlanmaması durumunda Ateş Kuşları yeni bölümü yirmi yedi Ekim Cuma günü yayınlanması bekleniyor. Geçen hafta yaşanan bölümde ise Kara Köksüzlerin yüreğinde bıraktığı yarası hala kanasa da şimdi içinde Ali'den bir parça taşır ve sonunda ondan aldıkları canı zorla geri veren kardeşleriyle yüzleşir. Bu hesaplaşma geleceğe dair umut verir ancak yirmi üç yıllık yaranın izinin geçmemesi ne kadar sürer? Bir yandan Hüma, öbür yanında Savcı Sare. Zıpkın'ın Sare'ye sarılmaları ama bir yandan da Hüma'nın peşinden koşması soru işareti yaratır. Zıpkın bir an önce kararını vermelidir. Çünkü sevgiye ihanet sokak çocuğu raconuna aykırıdır. Ben hak etmediğimi seviyorum. Gülayşe'nin bir başkasıyla nikahlı görmek Barbar'ı gerçeklerle yüzleştirir. Bu durum sabrını zorlarken bir türlü söz geçiremediği kalbini de alır. Nizam amcasıyla dertleşmeye gider ancak Gülayşe'nin Çatal ile hesaplaşmasına engel olmasıyla Barbar'ın sabır taşı çatlar. Delirmiş bir barbar neler yapabilir? Yeni bölümü yayınlanacak olan dizinin fragmanlarından ve yeni bölümlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.